Merhaba arkadaşlar. Benim adım Rıza, yaşım yirmi dokuz. Yaklaşık iki senedir borçla uğraşıyorum. Bu borçlar yani nasıl oldu diye sorarsanız, birincisi arkadaş kurbanı, ikincisi hırs, üçüncüsü ee, arkadaş kurbanından dolayı, yani fazla güven meselelerinden dolayı yapmış olduğum saçma sapan işler. Yani bunları detaylı şekilde tabii ki de kısım kısım bölüm bölüm anlatacağım. Bu borçlar yani bu yaşta çok ağır geliyor mesela ama bir yandan da e, bu borcun hakkından gelebilirim. Yani e, onun gücünü hissediyorum ve bu süreci tamamlarken de sosyal medyada böyle bir etkileşim yapıp e, beni takip eden, işte yorumlayan e, insanlar da hani bir ilham olsun. Yani hayat devam ediyor açısından. Çünkü e, bu sonuçlar çok kötü yerlere de varabiliyor. Şahsen ben de psikolojikmen çöküntüye uğrayıp bazı e, yanlış şeyler düşünmüş oldum. Ama şimdi öyle düşünmüyorum. Yani sonuçta elimiz ayağımız tutuyor. Sağlığımız yerinde çok şükür. Ve devam ediyor bir şekilde. Herkesin bir hayali var. Benim de hayallerim var. Hayallerimden hala vazgeçmedim. Bu yüzden hayallerimin peşinden gidiyorum. Ee, tek istediğim işte o hayallere ulaşıp e, başarmak. Şu zor şartlar altında, ülkemizin zor şartlar altında bunu başarmak. Ve ayrıca arkadaşlar kesinlikle ne eş, ne dost, ne akraba ya da ne bileyim işte arkadaşlıklardır, şudur budur. Herkes menfaat içinde. Cebinizde eğer gerçekten rakam varsa, şimdi şöyle söyleyeyim size, bir örnek vereceğim. Durumunuz kötü, ee, maddiyata ihtiyacınız var. Bir yakın arkadaşınızdan, akrabanızdan, dostunuzdan almak istiyorsunuz geri ödemeli şartıyla. Ve sizin ödeyeceğinizi bilmesine rağmen size bir el uzatmıyorsa bilin ki o arkadaş arkadaş değil. O dost dost değil, o akraba akraba da değil. Hayat bunu öğretiyor. Yani e, zengin olsaydınız, paranız olsa ama gidin birinden para isteyin, zaten zenginsin. Sana o parayı seve seve verir. Çünkü senden daha fazlasını alabilmek için. Yine kendi menfaatini düşünüyor yani. İşte hayat bunları öğretiyor. Daha fazla uzamasın diye dakikalar kısım kısım yaşadıklarımı anlatacağım.
Yani mutlu olmamız gerekiyor. Modumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Ve hani sırf hani prim kasmak için ne bileyim etkileşim sağlayayım, işte saçma sapan rollere girmek, asla öyle bir niyetim yok. Olduğum gibi doğal ne yaşıyorsam onu paylaşırım. Ve, e, belki bana da bir fikir, bilgi veren bir insanlar olur yorumlarda. Veya bir, e, farklı bir düşünceye katabilir. Bunları düşündüğüm için de böyle bir etkileşime girmek istedim. Umarım kendimi sevdirebilirim. Umarım benim duruma düşen arkadaşlarım veya ablalarım, abilerim, saygı duyabileceğim insanlar, e, onlara da bir faydam olabilir. Yani bir motivasyon gibi düşünün. Hani el ele birlik kurarak bu durumdan hep beraber kurtulacağız. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Sürekli video çekiyorum, siliyorum, geri yüklüyorum falan, keşfete düşsün diye. Her şey gönlümüzce olur inşallah. Görüşmek üzere tekrardan.